Buna ne dersiniz? Sizce bunu yapabilir misiniz? Bugün motor ekipmanlarından botları konuşacağız. Botlarımızı nasıl seçmemiz gerektiğini, yazın bile nasıl bir bot kullanmamız gerektiğini konuşacağız. Çocukken bisiklet kullandık. Bisikletle düştüğümde bile avuçlarımın içinin nasıl acıdığını, dizlerimin nasıl acıdığını, nasıl o acılarla yerden kalktığımı çok iyi hatırlıyorum. Ve tekrar aynı acıların çok daha şiddetlisini yaşamamak için ekipman seçiminde nelere dikkat etmemiz gerektiğini şimdi sizle konuşacağız. 200 kiloluk bir demir aletleyiz. En ufak bir vuruşta, demirle vuruşta, bir kaza anında bakın kemiğimde hiçbir sıkıntı yok. Kaval kemiğimi koruyor. Peki buna ne dersiniz? Sizce bunu yapabilir misiniz? Diz korumamızın bittiği yerde motor botumuz başlamalıdır. Evet, diz korumam burada bitiyor, motor botum başlıyor. Yerlerine kemiklerim çarpıyor, koluma, ayağıma korkunç bir acı duyuyorum. Peki kaza anında bütün demir olan aksama ya da bu motorda olmayan diğer araçta olan demir aksama vuruyorsunuz. Burada bakın çok güzel, çok rahat. Topuk koruması da var, ön koruma da var, hepsi var. Fakat benim ne aşil tendonumu koruyor, ne tibia dediğimiz kaval kemiğini koruyor. Yani parçalanma anında bacağınız istediğiniz kadar güvenlikli giyin. Bakın bu alan görünürde evet içimizi rahatlatır, topuğumu korur, parmak ucumu korur ama beni korumaz. Motor botu motosiklet için uygun bir ekipman değildir. O yüzden ekipmanınızı seçerken gerçekten işe yarayıp yaramadığına bakın. Ben bu motor botunu aldığımda eğitimli değildim. Öyle sosyal medyada yoktu. Ve bana bunun yazlık motor botu olduğunu söylediler. Ben şimdi bahçede iş yaparken, motorumla ilgili çalışırken bu botu giyiyorum. Ayağımı en azından ezilmekten korusun diye. Ama bu motor benim üzerime düşse hiçbir şekilde bacağımı kırılmaktan koruyamam. Herkese iyi sürüşler. Bay bay.